Şimdi bu dünyadaki bazı insanların çok rahat olmasının temel sebebi görevini bilmemesi, yani amaçlarını bilmemesi. Şimdi mesela adama bakıyorsun, bir iş merkezine gitti. Bakıyor ki herkes harul hurul çalışıyor yani. Oraya gidiyor, buraya geliyor, dosya alıyor, bir şeyler yapıyor. Herkes çalışıyor. Sen görevini bilmediğin için, iş yerindeki tanımını bilmediğin için ne yapıyorsun? Sıkılıyorsun. Çünkü görevin yok senin. Oradaki görevini bilmediğin için insanlar bir saniye bile vakit bulamazken sen ne yaparsın? Bütün günü boş geçirebilirsin. Ama günün sonunda o insanlar çalıştıkları için paralarını alırken sana kimse para vermez. Çünkü sen görevini yerine getirmedin. Hatta görevini bile tanımadın. Şimdi o adamlar çalışırken sen ne yaptın? Boş takıldın, hatta aman çok sıkıcı falan dedin. Bu dünyada aynen öyledir, biliyor musun? Bu dünyada bir insan görevini bilmezse dünyadan sıkılmaya başlar. Çünkü görevini bilmiyor, kulluk görevini bilmiyor. Yani bu adamı dünyanın en zengin insanı yap, yine bir müddet sonra sıkılmaya başlar. Çünkü her şeyi tükettikten sonra sıkılır. Ama bir insan kulluk bilincinde olursa onun için her gün bir imtihan günü olduğu için onun sıkılma diye bir lüks olmaz. Sıkılmak onun için bir lüks olur. O her gün bir mücadele içerisindedir. Sıkılmaz, vakit de bulamaz zaten. Boş vakit de bulamaz.